Evet arkadaşlar, bu güzellikte. Oğlum çok hızlı giriş yaptım. Evet arkadaşlar. Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle hay 20 seviyeye ulaştım. Kastım. Yani annem kası vermiş. Sağ olasın. Kası vermiş. Kaça kadar kasmıştı lan? 17'den 19'a kadar kasmış ve 19'da minicik kalmış. O yüzden de şey yapabildim ya. 20 seviyeye ulaşabildim. Aa, şeylerin yerine taşımış onu. Artık şeyler şey oldu işte. Yükseldim. Buna ne istiyorsun kardeş? Oo, hiçbir istiyor ya. Dokuma izleyici 4 saat sonra. Oğlum kaşınma. Oğlum. Oğlum. Köpek avı bir şey mi? 20 seviyeye gelince hayvanlar açıldı bak. Buradan papağan, agami balıkçılığı açıldı. Amerikan flamingosu açıldı. Ama buradan mavi tavus kuşu açıldı. Köpek açıldı. Sonra da böyle kırmızı makav açıldı. Yani makav diyor da papağan diyelim biz. Hani bayağı iyi şeyler açıldı. Bunlar kaçta açılacak? Yuh. Neyse işte bayağı iyi. Nice Bob yani. Sonra iki bölümlerde alırız. Ben şunu alacaktım. Şu makineyi almam lazım. Param yetmiyor bak. Çünkü benim 4161 ama o 4500 istiyor. Allah Allah, ne kadar zeki. Tamam, bir tane daha bir şey satarsak gittik. Bitti ya. Ama pahalı bir şey satmam lazım. Şundan satsak. O tamam. İyi mi?
Şuradan bir şey yapalım. Hocam ya. Oo, no no no. Tamam işte. Tamam ya. İyi bu ya. Çok da kötü. Abimin çiftliğine gireceğim. Şimdi abimin çiftliğini merak ediyorsunuzdur. Öyle işte. O da benden bayağı gelişik, 26 seviye. İlk önce onlar başladı çünkü haydi. Çünkü ilk önce onlar da o. Bayağı güzel şeyler var. Ya, Yasir. Abimin adı Yasir. Oo. Dikiş makinesi de var. Oo. Şey, gemisi yok. Gemisi var mı? Yok herhalde. Daha açmamış herhalde. Tamam. Türk birisi aldı bu arada, Cansu. <gasps> Alabiliyorum. Sana ne oldu baba? Şeyde bir şey yazıyor. Depoladığın hediye çeklerini burada bulabilirsin mi? Ne diyorsun abi ya? Dikiş makinesi. Aa! 19 saat. Dikiş makine ay dokuma tezgahından daha da az süresi var en azından. Bu 23 saat mı neydi? Dokuma tezgahı. Burada yok.
Ben şey yapacağım. Şu köpek şeyi alacağım 1000 olduğunda param. Ve köpek alacağım. Köpek kaç lira? Ha, parası yok la bunun. Nasıl alacağım o zaman? Dur be. İlk olarak yapacağım bir ev satın alma. Aa, he, bunlarla alabiliyorum. Hepsini bunlarla alabiliyor. E nasıl alacağım bunları? Alacağım. Nasıl alacağım? Yeni şey açmış. Bu ne? Ahududu. Ahududuymuş. Ha, babam geldi. Ne istiyorsun hocam? Yok. Vermeyeceğim. Bana ne kardeş? Benim malım. Oo, benim çalılarım orada değil. Böyle bir şey koyabiliyor mu? Koyabiliyorum. O zaman arkadaş. Bunu böyle. Kardeş. Ben göbek almak istiyorum. Göbek, göbek. Göbek almak istemem, göbek. Ne kadar gidebiliyorum? Böyle. Aa! Oğlum burayı açtım sandım ya. Abi ya açtım sandım ya. Annem ahududu çalısı almış. Almama gerek yok. Ya anne sen kralsın. Yok kralı, kral kadınsın. Sen adam yok karısın. Tövbe. Yok sen kadınsın. Hocam bak bunu böyle. Hocam bak bunu böyle değerlendir. Bunu böyle değerlendir. Bunu böyle...
Bu kaçta açılıyor? 24 abi. Neredeyse her şey 20'lerde açılıyor. Her şey demeyelim. Dur gerizekalı alma dur. Lazım oldu. Şöyle bir bakalım. Ya anne sen kral adamsın. Kadınsın. Harbiden. Dur lan. Şey yapıyorum. Annem. Aa! Annem. Burada şey. Anne sen kadınsın ya. Sen adamsın ya. Oğlum bak şu yerler full ağaç doluydu. Şu köşeler hep bak. Böyle kameraya şey yapıyorum ya. Oralar hep ağaç doluydu ve şimdi hiçbir ağaç yok. Ve arkaya çekmiş bunları biraz daha. Anne sen kralsın. Gerçekten <laughs> çok duygulu. <laughs> Ahududu. Pamuk mu? Yeni gelmiş bu arada ha. Evet bak pamuk. Yemeyeceğim. Mantı yiyeceğim diye sordum. Yemeyeceğim. Lan altınlarım gitmiş. Kara geceler. Altın, 9 altınım vardı benim ya. Anne ya kim bilir ne yapacak. Neyse tamam. Bir şey olmaz. Kara geceler. Na, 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 na. Siz hepiniz eşek. Neyse taktım. Pamuk. Pamuk prenses. Pamuk demek. Böyle, konuşmayı öğrenemedi. Ne oluyor oğlum abi? İyice. Tövbe tövbe. Ben, ne oluyor ya?
Demin annem... Ya ama yeter ya. Demin annem şey getirdi bana. Neydi onlar? Pamuk Prenses aldım mı? Ben Pamuk Prenses almak istiyorum. Prenses işte. Prenses olacak ama. Değil mi? Onun adı Pamuk Prenses. Kara geceler. Tam taktım iyice ben de işte. Kara gece. Tamam yapma. Şunu kullan. Şunu kullan. Aa! Kullanma. Tam bu da çok önemli. Kara gece. Bak limon acımtırak olmuş. Kara geceler. Nıngı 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 nıngı. Oğlum ne oluyor lan? Oğlum söyleyin lan bana ne oluyor? Ne hocam bak tamir etmek için 7000 lira lazım. <laughs> Biriktireceğim ben de işte. Biriktirerek, biriktirerek, biriktirerek. Ama şu anda 63 lira mı? Şimdi ne zaman aşağı? 100. 22 mi? Çok yakınım hocam. Hocam ya ona 1000 lira versen. Tık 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 tık. Şeyler nerede yapılıyor kardeş? Ya nasıl? Heh. Bundan bana yapman lazım. Barbekü. Barbekü. Barbekü ya. Bir de bundan lazım. Bir de bundan lazım. Ama ha 19 dakika olarak gördüm. Aşırı şaşırdım. Gel lan buraya.
Oğlum ya, limonun o kabuk arım acım kabuğun o acımtırak şey geliyor ya ağzıma. Ahududu. Ahududu. Hocam. Bu kaç taşı? 27. Oğlum her şey 20'lerde açılıyor ha. Kara Hapşıramadım ya. Arkadaşlar, arkadaşlar. 31 mi? 30. Oo, küfür olmasın şimdi ha, 31 çekmek gibi. Kara geceler. Ne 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 ne. Tam iyiyim, ölmedim. Hocam bak, bu çililili alıyorsun, çililililer. Çilleri alıyorsun. Buraya bir tane dikiyorsun. Mis gibi durdu be. Sattım. Şaka şaka sattım. Bu da ne? Sezon özel öğeler geldikten yine buraya günlük. Hocam ben anlamadım. Kurbağa var. Kurbağa. Ben mal mıyım ya? Mal mıyım ben? Bak gideceğim böyle, gideceğim, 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 gideceğim. Böyle illaki bir yerde köpek bulurum. Evcilleştireyim, gitsin gitsin. Dekorasyon olmak için genişletmenin kilidi, genişletmenin kilidi. Aa, her yerde dekor. Abi çok güzelmiş bu. Bunu versene ücretsiz. Beleş. Bir tane daha var. Bunu ver. Bu da mı? Bu da mı? Bu mu? Bu da değil. Ama bu kırmızı ağaçlar normal. Hayır. Köle. Git çalış ya. Ne lazım biliyor musun? Bana kazak lazım. Git kazak getir. Beleşe oğlum, bu çok güzelmiş bu köle bu. Bu köle çok güzel. Gel lan, yarışma yapacağız. 3, 2, 1. Hadi hadi. Yarışma. Tamam hadi. Bom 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 bom. Ben kazandım. Vallahi buldum mu gerizekalı? Yuh!
Yuh. Neyse bir git uyu ya. 15 saat. Bak. Geri zekalı. Yarın okuldan geldikten sonra video çekip AD'ye gireceğim. İnşallah. Uyanık olacağım bu ihtimalle. Sana gideceğim. O tişörtten, kazaktan getireceğim. Şu an birazcık para kazmam lazım sadece. Kazıklamam lazım insanları. Ya şuraya bir insan geldi mi? Geldi hocam ama yani ya. Düzgün bir şeyler iste. Yok bende. Koluna bak Hulk ya. Olsun yes. Ta arkadaşlar diyorum. Usmies annemin şeyi. Hatta annemin çiftliğini bir daha göstereyim. 72 seviye. 72 seviye. Kara geceler. Annemin evi niye böyle ya? Çok güzel. Oo. Köpeği var. Civcivleri var. Kedileri var. Arıları var. Bunlar bende var. Keçileri var. Atları var. Tavşanları var. Tam yeter. Oha! Oha! Bunları ilk defa görmedim bu arada. Videoda olduğum için o halde. Aa, çöpün içine horoz atmışlar. Tavuk atmışlar, ne olur.
Annem burayı açtı mı? Açmış. Ha, yok lan. Buraya, ha, burada bir kadın var. Ha, burayı açmış mı? Bilmiyorum. Açmıştır ya. Açmıştır, açmıştır. Buraya 32 seviyede mi ne açılıyordu? Sanırım. Uydurdum kafamdan biraz. Kara geceler. Teknesinin yanına gel, gemisinin. Oo. A, O, I, A, I, A, O, I, A. Vaşa, hey, hey, hey. O bu ne lan? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Gitmek istiyorum. Tam evime gidebilirim artık. Kara o yılan. Sen bunu mu yapıyorsun? Bu ama açıldı, bu mu açıldı? Ay bebeğim, bebeğim, bebeğim. 19 saat mi? He, doğru. O zaman arkadaşlar, burada videomuzun bir sonuna gelebiliriz. Lütfen abone olup like ne diyorum ya? Abone olup like atmayı da unutmayın. İşte yani. Unutmayın mı? Lütfen like atın ve abone olun diyecektim. Unutmayın diyorum. Bazen gerizekalı oluyor. Pişirme iyi uydurmuşum ha. 32 dedim, 33'müş ha. Benim bildiğim sayılara. Neyse arkadaşlar, çiftliğimi beğendiyseniz. İkinci söyleyişim lan bu benim. Çiftliğimi beğendiyseniz like atın, abone olun, lık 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 yapın lütfen. O zaman hadi bye bye.